Merhaba, ben Fitek Bilişim'den Ali. Proje mühendisi olarak çalışıyorum.
Merhaba, Fitek Bilişim'den Yunus, TSSR ve Survey sorumlusu olarak çalışıyorum.
Baz istasyonu sahalarına 2 veya saha durumuna göre 3 kişi gidebilir. Sahaya gelen ekipler burada planlanan işleme göre fotoğrafları ve bilgileri toplayarak survey'in saha aşaması tamamlanmış olur. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında çok sıkı tedbirler alınmasına rağmen maalesef her yıl çok üzücü yaralanma veya ölüm haberleriyle karşılaşabiliyoruz. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında riski azaltmamız için ne yapmamız gerekiyor?
İSG kapsamında yüksekte çalışma eğitimi almadan, gerekli kişisel koruyucu ve donanımları kullanmadan yüksekte çalışma yapılmamalıdır. Ne kadar önlem alınırsa alınsın %100 koruma maalesef olmuyor. Bir anlık dalgınlıkla kötü sonuçlar doğabiliyor.
Peki %100 korumayı nasıl sağlayabiliriz?
Kuleye çıkmayarak.